Evet arkadaşlar, 15. sorumuzda tamamen nötrleşme ile alakalı bir soru. Titrasyon işlemi. 300 ml 0,01 molar hidrobromik asit çözeltisini tamamen nötrleştirmek için 100 ml 0,01 molar çözeltisi gerekiyor. Burada bazın tesir değerliğini sormuş. Asitin tesir değerliği sulu çözeltisine verdiği hidrojen sayısı, bazın tesir değerliği ise hidroksit sayısı. Tamamen nötrleşmede arkadaşlar asitten gelen hidrojenin mol sayısı, bazdan gelen hidroksitin mol sayısına eşit dediğimizde burada molarite M bölü V olduğu için N zaten mol sayısı, derişimle hacmin çarpımı, tesir değerliği de asitin mol sayısıyla tesir değerliğini çarptığımızda da çözeltiye verdiği hidrojenin mol sayısını ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz. Verileri yerine getirip yazdığımızda 0,01 molar 300 mililitre asit sulu çözeltisine gördüğünüz gibi 1 mol hidrojen iyonu veriyor. Bazınki ise gene 0,01 molar 100 mililitre tesir değerliğini de sulu çözeltisine verdiği hidroksit sayısı olarak ne yapmış oluyoruz arkadaşlar? Bulmuş oluyoruz. Buradan n'i çektiğimizde 0,01 molarlar birbirini götürür. Cevabımızı 3 olarak yani C şıkkı olarak ne yapmış olduk arkadaşlar? Bulmuş olduk. 16. sorumuza baktığımızda arkadaşlar 50 ml 0,1 molar sülfürik asit çözeltisi. 50 ml 0,1 molar sülfürik asit çözeltisinden bahsediyor. Sülfürik asit çözeltisi üzerine yavaş yavaş 0,1 molar sodyum hidroksit çözeltisi damlatarak titre ediliyor. Titrasyonda dönüm noktasını görebilmek için çalışma aralığı 6 ile 7,6 olan bromtimol mavisi kullanılıyor. Ve soruda bize ifade ediyor, bromtimol mavisi asidik ortamda sarı renk, bazik ortamda mavi rengi verdiğini söylemiş arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi pH'ı hesaplarken biz hidrojen iyonları derişiminin eksi logaritması olarak sulu çözeltisine verdiği hidrojen iyonları derişiminin eksi logaritması. Sülfürik asitim 0,1 molarsa sulu çözeltisine 0,2 molar ne verecektir? Hidrojen iyonu. O zaman yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş bize arkadaşlar. Baktığımızda başlangıçtaki sülfürik asitin pH'i 1 olabilir mi? Hayır, 0,2'nin eksi logaritmasını alacağımızdan A şıkkı yanlış. Şimdi 40 ml sodyum hidroksit ilave ettiğimde asitin ve bazın mol sayısına bakıyorum. Benim elimde 50 ml 0,1 molar neyim var arkadaşlar? Sülfürik asitim var. Sana diyor ki 40 mililitre 0,1 molar sodyum hidroksit gönderdiğinde bakın görüyorsunuz hangisinin mol sayısı daha fazla? Hidrojenin mol sayısı. O zaman ortamım ne? Asidik. O zaman çözeltim nedir arkadaşlar? Sarı renklidir. Doğru. C'ye bakalım. 80 ml sodyum hidroksit gönderirsem ben 40 ml değil. Eğer 80 ml sodyum hidroksit gönderirsem ne daha fazla olmuş oluyor arkadaşlar? Burada 50 ama şuradası 2 geldiğinden dolayı çözeltim mavi renkli olur mu? Bazik olur mu? Hayır. Bakın şurasından 50 mililitre 80 mililitre ama şurada 2 mol var. 2 mol olduğundan dolayı asitinki hesap edelim isterseniz. 50 mililitre 0,05 litre, 80 mililitrede 0,08. O zaman burası 0,08 mol gelir. Şuraya baktığınızda 0,05 mol. 2 ile çarptığımda 0,1 mol geldiğinden dolayı hidrojenin mol sayısı arkadaşlar hidroksitin mol sayısından büyük olduğundan çözeltim asidiktir ve sarı renk verir. Yani C şıkkı da ne gelmiş oluyor? Yanlış oluyor. Çözeltinin pOH değeri zamanla artar. Siz asitin üzerine baz ilave ediyorsunuz. pH değeri artarken pOH değeri ne yapacaktır arkadaşlar? Azalacaktır diyoruz. Yanlış. 200 mililitre sodyum hidroksit ilave ettiğinizde çözelti asidiktir. Zaten 200 mililitre ilave ettiğinizde 0,2 litre. 0,1'den bazik olacaktır. Çözeltinin asidik olmadığı bellidir. Cevabımızı B şıkkı olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. E'yi de isterseniz şu şekilde yazarsak 200 mililitre 0,1 molar sodyum hidroksit ilave ettiğimizde zaten 200 mililitre 0,2 litre. Şuradan arkadaşlar 0,02 mol gelir. Bizim yukarıda baktığımızda 0,05 çarpı 0,1 dediğimizde 0,001 geleceğinden bazik olduğunu ne yapmış oluyoruz? Gözlemlemiş oluyoruz arkadaşlar. 17. sorumuz ise pi sorusu arkadaşlar. Çinko klorür çözeltisine çinko elektrot, hidroklorik asit çözeltisine de bakır elektrot ne yapılmış? Daldırılmış. Buna göre hangisinin yanlış olduğunu soruyor. Şimdi bize bütün maddelerin nesini vermiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi indirgenme potansiyellerini vermiş. Hidrojenin indirgenme potansiyelini, bakırın ve çinkonun bize burada indirgenme potansiyellerini vermiş. Ters çevirdiğinizde zaten 0,76 ile çinkonun ne olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Anot olarak davrandığını görüyoruz.
Hidrojenle bakıra baktığımızda ise zaten bakırın indirgenme gibi bir durumu söz konusu değil. Çözeltide bakır var mı arkadaşlar? Bakır iyonları yok. O zaman bakır burada sadece ne olarak davranıyor? İnert olarak ne yapmış oluyor? Davranmış oluyor. Elektronun akışını sağlıyor. Hidrojen de ne yapacaktır arkadaşlar? Katot olarak ne yapıyor diyoruz? Davranıyor diyoruz. Çözeltideki hidrojen iyonları hidrojen gazına ne yapacaktır? İndirgenecektir. O zaman ben burada pil denklemini yazacak olursam arkadaşlar çinko denklem denge tepkimesi biliyorsunuz. Çinko artı 2'ye yükseltgenirken hidrojen ne yapacak diyoruz arkadaşlar? İndirgenecek. 2 mol hidrojen artı H2 gazına ne yapacaktır? Dönüşecektir dedik. Buna göre birinci yarı hücre anottur. Doğru. Pil denklemi şeklindedir demiş. Yanlış. Bakır sadece orada inert olarak davranıyor. Çözeltide bakır iyonları bulunmadığından dolayı indirgenmesi zaten mümkün değil. İkinci yarı hücrede pH değeri zamanla artar. İkinci yarı hücrede hidrojen iyonları derişimi ne yapıyor arkadaşlar? Hidrojen iyonları derişimi azaldığından dolayı hidrojen iyonları derişimi azalırsa pH değeri ne yapacaktır? Artacaktır. Asidik kuvvet azalmaktadır. Bakır elektrotun kütlesi pil çalışırken ne yapmaz? Değişmez. Çünkü orada inert olarak davranıyor. Çinko elektrot zamanla aşınır. Çinko, çinko artı 2'ye ne yapıyor? Elektrot yükseltgeniyor. Yani elektrotun yapısından çinkonun kütlesi, elektrotun kütlesi azalıyor. Çözeltiye geçmiş oluyor. Bundan dolayı ne yapar diyoruz arkadaşlar? Aşınır diyoruz. Cevabımızı B şıkkı olarak bulmuş oluyoruz. 18. sorumuza baktığımızda arkadaşlar 100 ml 1 molar hidroklorik asit çözeltisi 0,09 Faraday yük ile elektroliz ediliyor. Buna göre demiş oda koşullarında pH değeri işlem sonunda çözeltinin pH değeri nedir? Şimdi molarite biliyorsunuz M bölü V ise bizim başlangıçta 0,1 litre 100 mililitre 0,1 litre 1 molar, yani 0,1 mol neyimiz var arkadaşlar? Hidrojen iyonu. Şimdi hidroklorik asit elektroliz edildiğinde katyon ve anyon olarak ayırdığımızda arkadaşlar şu şekilde baktığımızda katyonlar katota indirgenir, H2 olur, anyonlar da anota geçer. 2 hidrojen iyonu 2 elektron alarak H2 gazına ne yapacaktır? Dönüşecektir. Ve bizim bildiğimiz bir şey daha var ki arkadaşlar, 1 Faraday'ın 1 mol elektrona, 1 Faraday'ın 1 mol elektrona, onun da neye eşit olduğunu biliyoruz biz. 96.500 kulomba. Bunu burada kullanmayacağız ama 1 Faraday'ın 1 mol elektron olduğunu ne yapıyoruz biliyoruz. Ve bize 0,09 Faraday, o zaman 0,09 mol neye eşit arkadaşlar? Elektrona eşit. 2'ye 2 ise hidrojen iyonları derişimi de o zaman 0,09 mol müdür? 0,09 mole harcanıyor. Peki başlangıçta biz bunu kaç mol olarak? 0,1 mol olarak bulmuştuk. O zaman son durumda arkadaşlar bizim elimizde kalan 0,01 mol hidrojen iyonu nedir? Bulunur. Bu kalan hidrojen iyonunun mol sayısı. O zaman molarite N bölü V ise arkadaşlar, şurayı tekrar yazalım. Molarite N bölü V ise getirip yerine yazıyorum. 0,01. 100 mililitre 0,1 litre değil mi? O zaman derişimini 0,1 molar olarak bulduk mu? 0,1 molar olarak bulduk. Eksi logaritmasını aldığımızda pH değeri eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi, yani 10 üzeri eksi 1'in eksi logaritması dediğimizde pH değerini de 1 olarak bulmuş oluruz. Yani cevabımızı A şıkkı olarak ne yapmış olduk arkadaşlar? A şıkkı olarak bulmuş olduk. 19. sorumuzda arkadaşlar yapı formülü verilen bir hidrokarbon olan alken olan eten molekülü ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi baktığımız zaman yapıya hibritleşme türü, karbon atomunun hibritleşme türüne baktığımızda toplam sigma bağ sayısından 1, 2 görüyorsunuz 1, 2, 3 tane sigma, her ikisi için de aynı. 1'i çıkardığımızda 2 ne diyoruz arkadaşlar? Sp kare veyahut da orbitallerle yazarak da ne yapabiliyorduk? İfade edebiliyorduk. Bir tane S, 3 tane P orbitalimiz olduğundan dolayı sırasıyla S, P, P şeklinde yazdığımızda sp kare hibritleşmesini ne yapacaktır? Yapacaktır. Aynı durum burada da geçerli. S, P, P buradaki karbonda sp kare hibritleşmesi ne yapmıştır diyoruz arkadaşlar? Yapmıştır ifadesini kullanıyoruz. Vesper gösteriminde A bize neyi gösteriyordu? Merkez atomu. Merkez atomu. X burada arkadaşlar bağlı olan grupları.
Burada serbest elektron çiftimiz yok ama E ise serbest elektron çiftlerini ne yapıyordu arkadaşlar? İfade ediyordu. Şimdi bizim merkez atomumuz eğer buradaki her ikisini de kabul edebiliriz. Her iki karbonu da. Şuradaki karbonu kabul ettiğimde A. Bağlı olan gruplarım 1, 2 ve şuradakini bir grup olarak sayıyorduk. Hatırlayın. 3 tane bağlı grubum var. Aynısını bu taraftaki karbon için de düşünebilirdik. Gösterimi VSEPR gösterimi bu şekildedir. Her iki karbonu da merkez atom olarak ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Alabiliyoruz. Yani cevabımız E şıkkı olarak ne yapılmış olur? Bulunmuş olur. Son sorumuz ise arkadaşlar karbon kimyasına girişle alakalı bilgi sorusu. Elmasla ilgili. Şimdi karbonun allotropları, allotrop dediğimizde allotropu önce bir hatırlayalım. Uzaydaki dizilimleri birbirinden farklı olan aynı atomun yapılarıydı. Karbonun elmas, grafit ve fuleren olmak üzere nedir diyoruz arkadaşlar? 3 tane allotropu var. Elmasla grafit doğal, fuleren ise grafitten elde edilen yapay allotroptu. Elmasla ilgili elmasın ne olduğunu arkadaşlar biz elektriği Arkadaşlar son sorumuza baktığımızda ise karbon kimyasına girişle ilgili bilgi sorusu. Karbonun allotropları, allotropu önce bir hatırlayalım. Uzaydaki dizilimleri birbirinden farklı olan aynı element atomuna ait yapılara allotrop demiştik. Karbonun da elmas, grafit ve fuleren olmak üzere 3 allotropundan bahsediyoruz. Elmasla grafit doğal, fuleren ise grafitten elde edilen yapay allotroptu. Elmasla ilgili yargılarından hangileri doğrudur demiş. Elektriği iletmez ancak ısıyı iletir. En önemli özelliklerindendi. Grafit elektriği iletir demiştik. Nedeni ise grafitin grafen adı verilen tabakalardan oluştuğunu ve bu tabakalar arasında zayıf Van der Waals kuvvetleri olduğundan tabakalar birbiri üzerinde rahatlıkla kayabiliyor, hareket edebiliyordu. Fakat elmas elektriği iletmeyen, ısı ileten bir maddeydi. Bilinen en sert maddelerden biri olmasının nedeni karbon atomlarının birbirine bağlanma şeklidir. Hatırlayın elması sanayide işte matkapların ucunda delici alet olarak kullanıldığını ifade etmiştik. Cam kesici, matkap uçları ve taş yontucu aletlerde kullanım alanları içerisinde derslerde ifade etmiştik. Yani cevabımızı 1, 2 ve 3 olarak ne yapmış oluruz arkadaşlar? E şıkkı olarak bulmuş oluruz. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.